Kemal Özkiraz, Avrasya Araştırma Şirketi'nin gerçekleştirdiği son seçim anketini açıkladı. Ankette olası bir Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kalması halinde, Akşener'in oyların %53,2'sini aldığı, Erdoğan'ın ise %46,8'de kaldığı görüldü. Özkiraz'ın açıkladığı ankete göre, Akşener yarışı Erdoğan'ın yaklaşık 6 puan önünde bitiriyor. Ankete göre toplumdaki mülteci karşıtlığı daha da arttı. Ankete katılanların %81'i, bu kişilerin ülkeye girişi engellenmeli, ülkede bulunanlar çok acil şekilde sınır dışı edilmelidir, dedi. Mültecilerin ülkeye girişi engellenmeli, diyenlerin oranı bir önceki aya göre 4 puan arttı. Bu insani bir sorundur. Hükümet mültecileri kabul ederek doğru olanı yapmaktadır, diyenler %12'de kaldı. Ankete katılanların %89'u hükümetin mülteci politikasına karşı çıktığını söyledi. Katılımcıların %85,1'i, mültecilerin gitmesini sağlayacaksa, Türkiye, Suriye Devlet Başkanı Esad'la görüşmelidir, dedi.